Salih Tuna, satarsın ulan, satarsın. ABD başkanlık görevini 20 Ocak'ta devralacak Trump'ın Panama'yı tastamam sömürgeleştirme niyeti, Grönland'ı Danimarka'dan satın alma girişimleri ve Kanada'yı 51. eyalet olarak ABD'ye katmayı dillendirmesi nereden bakarsanız bakın bittiği iddia edilen sömürgecilik çağının hortladığını gösterir. Diyeceksiniz ki zaten ne zaman bitmişti ki? Haklısınız. Lakin işin lambur lumbur şekilde Kanada'yı ilhak etme aşamasına varması çok tuhaf. Kanada'nın bidayetinde yerleşimci kolonisi olmakla söz konusu anomaliyi izah etmeye yetmez. Google eski CEO'su Eric Schmidt, Stanford Üniversitesi'nde yaptığı bir konuşmada, konuşma gizemli bir şekilde internetten silinmiştir. 2025 yılında yapay zeka teknolojisinde insanları şok edici gelişmeler yaşanacağını, bu alanda Çin'le rekabeti kalıcı şekilde kazanmak için Kanada ile işbirliğinin hayati önem haiz olduğunu dile getirmişti. Dahası, Kanada'nın yazılım konusunda oldukça gelişkin olması ve hidroelektrik enerjisi nedeniyle ABD'nin en iyi dostu olması gerektiğini ifade etmişti. Anlaşılan o ki Trump da nevi şahsına münhasır üslubuyla Kanada'yı 51. eyalet olarak ABD'ye katma niyetiyle en iyi dost olma gerekliliğini dışa vurmuş oldu. Pat diye değil tabi. Öncelikle düzensiz göçmenler ve uyuşturucu ticareti konusunda dostça uyarılarda bulunmuş, şayet önlem alınmazsa %25 gümrük vergisi getireceğini açıklamıştı. İş bu dostluk gösterisinden çok etkilenen Kanada Başbakanı Justin Trudeau 2015'ten beri yaptığı başbakanlık görevinden istifa etti. ABD öyle bir imparatorluk ki düşman olmanın bedeli çok ağır. Fakat dostu olmanın bedeli ondan daha az ağır değil. Düşmanıysan işgal edileceğin, dostuysan ilhak edilmesen de bağımsızlığa veda edeceğin kuvvetle muhtemel. Emperyalizm değişmemiştir. Değişen çağdaş insanın sömürgeleştirilme karşısındaki hali pürmelalidir. Kızılderililere yaptıkları muameleyi meşru gören ABD'nin 7. Başkanı 1829-1837 Andrew Jackson bir defasında şöyle demişti. Hangi iyi insan birkaç bin vahşinin dolaştığı ormanlarla kaplı bir ülkeyi, şehirler, kasabalar ve müreffeh çiftliklerle dolu, sanatın yaratabileceği veya sanayinin gerçekleştirilebileceği tüm iyileştirmelerle bezenmiş özgürlük, medeniyet ve dinin tüm nimetleriyle donatılmış geniş cumhuriyetimize tercih eder ki, hangi ayartıcı dilleri dökerse döksün, halklar nezdinde hakim olan tavır anti sömürgeciliktir. Günümüzde böyle mi ya? Anti sömürgecilik neredeyse demode telakki ediliyor. Soru şudur: Trump'ın vaadiyle vergilerin %60 azalacağına, işletmelerin kat be kat büyüyeceğine ve ABD koruması altında zengin, mutlu, müreffeh bir hayat süreceklerine inanan Kanadalılar bağımsızlıktan vazgeçerek ABD'nin 51. eyaleti olmaya neden rıza göstermesin? Benzer şeyler yurdum insanına sunulsa peki? Yani alayınız zengin olacaksınız. Son model arabalarınız ve lüks villalarınızla bir eliniz yağda, bir eliniz balda olacak. Üstelik ABD himayesi altında birinci sınıf vatandaş olarak bütün dünyada vizesiz dolaşılacak. Kimsecikler size yan gözle bile bakamayacak denilse yurdum insanı neden Kanadalılardan farklı tavır göstersin? Yurdum insanının Kanadalıların aksine köklü bir medeniyet geçmişleri olduğu için mi? İyi de o medeniyetin mana kodlarına yabancılaşmış, hatta mana ikliminin düşman haline gelmesi ne olacak?